Sağlıklı olsun da. Baş nefesleri yeter bize büyüklerimizin.
Ya şimdi
Ne yapacağız peki? Diyelim hemoroid var.
ha, teda
Affedersiniz, ilk problem ne? Ve ilk problemde hemen doktora koşmalı mıyız?
yok. Genelde hasta zaten ilk problem kimse doktora gelmiyor. Yani ilk yani ilk tuvalette çıkıyor.
İlk nasıl çıkıyor ortaya?
Tuvalette elinize bir şey geliyor. Bakıyorsunuz. Gel gel. Gelin buraya gelin.
Yani ilk, ilk belirtisi ne demek istedim hocam?
Ha, kanama. Kanama. Kanama belirtisi var. Yani ilk belirtisi kanamayla ortaya çıkıyor zaten. Kanama olduktan sonra zaten hastalar bir süre idare edebiliyor. Sıcak suyla veya diyetlerle idare edebiliyor ama oturma banyoları yapıyorlar.
Sıcak suyla ne yapıyor?
Genelde öneriyor zaten. Sıcak su oturma banyosunu öneriyoruz.
Öyle mi?
Yani ilk böyle olduğu zaman kendi tedavisini ediyor. Tedavi olmazsa, eğer hasta ilerlerse kanaması artıyor. Bu sefer e, hastanın ızdırabı artıyor. Her tuvaletten sonra ağrılar olmaya başlıyor. O zaman doktora başvuruyor. Yani o safhadan sonra doktora başlıyor. Başvuracağı kişi genel cerrah zaten. Bir genel cerrah başvurduğu zaman yapılacak işlemde kolonoskopi dediğimiz bir işlem yapıyor zaten.
Ama işte bu noktada da erkekler utanıyor. Yani affedersiniz, muayene olmak, kimselere söyleyemiyor hemoroidim var.
Tabii o
Doktora gidersem her tarafımı görecek doktor, kolonoskopi yapılınca başka bir şey diyecekler.
Türk yani, yani bu son zamanda bu programlar da aşıldı bence.
Aşıldı mı?
Yani şu eskiden mesela ilk başta korkuyorlardı. Mesela grade dört dediğimiz en son safhada geliyordu bize insanlar.
Artık kanser noktası yani.
Kanser olmaz, yok kanser onu anlatacağım. Yani o geç safhada geldiği zaman tedavisi de zor.
Hemoroid kansere dönüşmüyor mu?
Dönüşmez, yok.
Öyle mi? Ama bir doktor öyle söylemişti bana programa gelip.
Yok, hemoroid, hemoroid dönüşmez. Ama şöyle bir şey.
Çok önemli, aman dikkat edin.
Ama şöyle bir şey. En büyük sıkıntı mesela kırk yaşından sonra hemoroidim var diye tedavi görürsünüz, göstermezsiniz veya işte dışarıdan tedavi alırsınız. Sonra hemoroid aslında kanserdir. Yani hemoroid değildir o. Hastanın kolon kanserinde de kanama olur.
Hmm, karıştırılabilir diye belki öyle söyledi.
Yine ağrı olur. Karıştırılabilir. Tabii yoksa hemoroidin bir kansere dönüşme ihtimali yok.
Önemseyin çünkü dedi yani.
Tabii, tabii önemseyen şu, yani hemoroid zannedersiniz ama sonuçta kanserdir. Fark etmezsiniz.
Kalın bağırsak.
Tabii o kanserin de kötü yanı, eğer erken yakalanmazsanız bağırsağınız dışarıya alınır. Yani tuvaletinizi alttan değil karnınızdan yaparsınız. Bu tehlikeli bir şey zaten. Erken yakalanmakta fayda var. Yani siz muayene olduktan kırk yaşından sonra zaten eğer böyle bir sıkıntınız varsa mutlaka doktora görünmeniz lazım. kırk yaştan sonra tehlikeli.
Peki bazıları diyor ki ameliyat oldum nüksetti. Hemoroid ameliyatı olsak bile geçmiyor mu?
Şimdi hemoroid ameliyatında şöyle bir şey.
Nasıl bir şey?
Ben kendi sistemde de onu söylüyorum. Yani sorun bu ameliyattan sonra bir guatr ameliyatı olduğunuz zaman nüksü yok bunun. Yani guatr ameliyatı olduğunuz eğer cerrahınız iyiyse herhangi bir şey dişi guatr yoktur. Ameliyat düzgün olmuşsa dişisi falan yok bunun.
Parça kalmadıysa.
Tabii dişisi olmaz. Ama hemoroid öyle değil. İşleyen bir organ olduğu için, devamlı kabızlık olduğu için şöyle bir şey. Ameliyat olacağınız doktoru iyi seçmeniz lazım. Yani görüşebileceğiniz, iletişim, kura, iletişim kurabileceğiniz bir doktor seçmeniz lazım. Neden?
Diyelim ki siz hemoroid ameliyatı oldunuz, gittiniz eve. Bu guatr gibi değil, kese gibi değil, kolon kanseri gibi değil. Devamlı sorun yaşayabileceğiniz bölge.
Bağlantı halinde olmalı.
Bağlantı halinde. Eğer bir hemoroid tekrarlıyorsa, nüksediyorsa bunun hatası yüzde elli doktorun hatasıdır, yüzde elli hasta hatasıdır. Ben devamlı söylerim. Şimdi diyelim siz hemoroid ameliyatı oldunuz, doktor tavsiyelerde bulundu. İşte sabahleyin suyunuz için, akşam şunu yiyin, bunu yiyin.
Yapmadınız.
Yapmadınız ve kabız kaldınız. Bir gün, iki gün, üç gün. Mesela o dönemde doktora haber vermek zorundasınız.
Peki, evet, hangi dönemde haber vermek zorundayım? Kaç gün kabızlık olursa kısa bir aradan sonra inşallah.
Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu İkbal'le Hayatın İçinden reklamlardan sonra devam edecek.
Alo Aslı, ya ben şehir dışındayım, cüzdanımı çaldırdım. Ne param var, ne para çekecek bir kartımı, ben ne yapacağım, nasıl döneceğim ben buradan ya?
Cepte para kart sayesinde sana hemen cepten para gönderiyorum evladım.
Aa, para geldi.
Sizin bankada hesabınız yoktur ki Burhan Bey, nasıl kredi kartı verdiler?
Bu kredi kartı değil ki evladım, cepte para kart. Turkcell'e gidiyorsun, bu kartı alıyorsun. Karta para yükletiyorsun. Alışverişte bonus kapıyorsun. Kaç bonusun birikmiş kız? Oturduğun yerden dakika yükledikçe de dakika kazanıyorsun.
Ben onu bir alabilir miyim biraz?
Cepten cebe havale, bedava dakika, bol bol bonus. Hepsi tek kartla. Cepte para kart. Tüm Turkcell'lerde.
Evden sekseni ara, işten sekseni ara, cepten sekseni ara, yüz on sekiz seksen.
Sahne sizin. Amerikalıyım. Fergie'den Outspoken Intense. Sadece Avon'a özel. Avon kataloğu için bizi arayın.
İşte Colgate üç yüz altmış Surround. Operasyona hazır profesör. Hı?
Mükemmel. Plak oluşturabilecek bakterilerin yüzde sekseni dişlerde değildir. Görevin sadece dişleri değil, daha fazlasını temizlemek. Dişin iki tarafındaki bakteri plağını yok etmek için çevreleyen fırça kıllarını kullan.
Fırça başı temizleyicisiyle dil ve yanak temizleyicisini harekete geçir. Bakteri plağını üç yolla yok et.
Güle güle bakteri plağı.
Colgate üç yüz altmış Surround. Sadece dişleri değil, daha fazlasını temizler. Colgate, diş hekimlerinin tavsiyesi.
Ona sor, ona sor, on, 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 yüz on sekiz, on, on.
Biz anneler çocuklarımızın sağlığını korumak için elimizden geleni yaparız. Ama bütün gün yanlarında olamayız. Bu yüzden doktorumuz yeni Protex Profesyonel Hijyen Sıvı Sabunu önerdi.
Dermatolojik olarak test edilmiş formülüyle yüzde yüz daha etkili hijyenik güç sağlar. Üstelik Protex Profesyonel Hijyenin gücü yirmi dört saate kadar sürer.
Hep yanında olamam ama Protex Profesyonel Hijyenin gücü gün boyu yanında. Yeni Protex Profesyonel Hijyen, yirmi dört saate kadar hijyenik güç. Türk Halk Sağlığı Kurumu Derneği'nin tavsiyesi.
Sonunda L'Oreal'den içerdiği prokeratin sayesinde saçımı canlandıran bir saç boyası.
Zamanla saçınız ana maddesi keratini kaybeder ve cansızlaşır. L'Oreal Paris'ten prokeratinli ilk saç boyası. Excellence.
Yoğun bir renk verirken prokeratin sayesinde saçımı canlandırıyor. Tabii ki tek bir beyaz bile yok.
Saç rengim yoğun, saçım güçlü ve yumuşak.
L'Oreal'den Pro Keratinli Excellence.
Siz buna değersiniz.
Dişleriniz daha beyaz olsun ister misiniz?
Tabii ki.
Bakteri plağı oluşumunun dişleri sarartabileceğini biliyor musunuz?
Gerçekten mi?
Gelin bakalım.
Olamaz.
İşte bakteri plağı. Yeni Colgate Total Profesyonel Beyazlığı deneyin. Bakteri plağı oluşumuyla on iki saat savaşır ve iki hafta içinde dişleri beyazlatır. Colgate Total'i kullanıyor musunuz?
Evet.
Çok daha az bakteri plağı var.
Dişlerim de daha beyaz.
Yeni Colgate Total Profesyonel Beyazlık. Bakteri plağı oluşumuna karşı on iki saat koruma ve daha beyaz dişler.
Colgate, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, Türkiye'nin numarası yüz on sekiz seksen.
Turkcell dört bir yerde dört çeker mi? Onu test etmek için bu sefer dağlara çıkıyorum. Bakalım şarkımın devamı İstanbul'dan duyulacak mı? Toroslar hazır. Hayat paylaşınca güzel, la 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 la. Paylaşıp çoğalınca güzel, la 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 la. Ses nasıldı Hakan?
Sertap dört çeker.
Buradan bile mi?
Turkcell bir değil, dört çeker. Türkiye'nin dört bir yanında çeker. Çünkü on yedi yıldır teknolojiye aralıksız en çok yatırım Turkcell'den. Turkcell, kalite herkesin hakkı.
Ne olacak bu işin sonu deli çavuş?
Buzların çözülmesini bekliyoruz. Yeni kaymakam bir gelsin, her şey düzelir.
Nereye gidiyoruz? Ulan fırsat bu fırsat. Ne bileyim ben, kaçıyoruz işte. Kurtulduk, yürü.
Bu kar kıyamette ben halkı doyurayım, halk bana küfretsin. İnşallah bu buzlar çözülüp yollar açılacak. O zaman kanundan kaçabilecek misin?
Ey ahali, işte yeni kaymakamınız.
Deli Deli Küpeli bu akşam Kanal yedi'de.
Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu İkbal'le Hayatın İçinden devam ediyor.
Evet, hemen devam edelim. <laughs> Şimdi ameliyat oldu ama sonrasında sizin dediklerinizi yapmadı.
Yapmadı. Yani orada iletişim önemli. Neden iletişim önemli? Demin dediğim gibi guatrda, safra kesesinde çok iletişim şart değil. Sorununuz çok olmaz ama özellikle e, hemoroid ameliyatından sonra doktoru aramanız lazım. Yani bir sıkıntınız olduğunda kanamanız, işte ağrınız, kabızlığınız, ishaliniz olduğunda doktorla ulaşabileceğiniz bir seviyede olması lazım.
Veya ishaliniz.
Ya telefonla ulaşıp işte bir gün sonra muayeneye gelirsiniz. Yoksa işte bana da oluyor. Hasta ameliyat diyorum.
Yurt dışından geliyor. beş sene, altı sene sonra tekrar geliyor. Tekrarlamış diyor ama aslında ilk zaman gördüğümüzde tromboz dediğimiz kan birikmesini hafif bir enjektöre çektiğimizde, kesip çıkardığımız zaman olay bitiyor.
Enjektörle.
Ama siz bunu yapmasanız bu ilerleyip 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 tekrar eski haline dönüyor. Onun için ben hastalarıma onun için diyorum.
Yüzde elli, yüzde elli diyorsunuz.
Yüzde elli, yüzde elli. Ha, doktor cerrahi açıdan da yetersizse mesela şu var, adamın grade dört en son hemoroidi varsa siz ufak bir şey aldıysanız gerisi kaldıysa o da tekrarlarsan duruyor çünkü içeride. Veya demin bir hasta, ben pardon, bir hasta geldi mesela, hemoroid dışındaki hastalıklarla hemoroidi karıştırmamak lazım.
Peki affedersin, özür dilerim, siz tamamlayın.
Bir sürü hastalığı var o bölgenin. Yani
Ameliyat oldu, affedersiniz, ne zaman rahatça oturup kalkabiliyor hasta? Ne zaman normal hayata dönüyor?
şimdi normal hemoroid ameliyatlarında yani eğer dört yani işte lazerlik dedi, lazer aslında lazer diye bir şey yok da koagülasyon aleti var, onunla yapıyoruz. Grade bir dediğimiz daha yeni başlayan grade iki dedim. Onların çok ameliyat tavsiye etmiyorum onlara. İşte diyetle, ilaç tedavisiyle onları düzeltiyoruz. İşte ama üçüncü derece, dördüncü derece bu nedir?
Düzeltiyorsun.
İşte tuvalete çıktınız, hemoroidlerin dışarı çıktı. Ee, daha sonra içeri girmiyorsa, elinizle atıyorsanız bu grade üçtür. Ama
Ben çünkü bir seferinde ödüm patladı. Bir tuvalete gireceğim, birisi çıktı, girdim, affedersiniz duvarlar bile kandı.
kan.
Bütün seramikler, ne oldu burada dedim. Ay çok özür dilerim.